Hepinize Sarımsaklı'dan selamlar sevgili arkadaşlar. Evet, ne tarafa doğru gideceğiz? Şeytan sofrasına doğru gideceğiz. Çok güzel görüntüler eşliğinde sizlere bir videoda çekmiş olacağım. Evet, bugünkü konumuz <laughs> 100cc Mondial Superboy ile uzun yol yapılır mı? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Yaklaşık 500-550 kilometre yolculuk sonrasında motorumuzda değişen şeyler hakkında, nedir adı, değişiklikler hakkında, işte ne tür arızalar çıkardı mı, ne yaptı, ne etti, hepsi hakkında bilgi sahibi olacaksınız. İlk önce motosikletle uzun yola çıkmadan önce işte lastik ayarlarını, yağlamaları, ondan sonra işte zincir bakımını, yağ değişimini, daha sonra lastik hava basınçlarını dedik. Daha sonra sıkılması gereken civatalar, işte servise gittim dedim bunların hepsini bir uzun yola bana bir hazırlık olsun. Bunları yolda arızalar çıkmasın diye. Sonra yanıma 4 tane sigorta aldım. Neden? Çünkü motosikletimizde bir hastalık var. O hastalığı daha çözemedik. Ara sıra da olsa motosikletimizin sigortası atıyor ki iyi ki almışız. Aldığımız 6-7 tane sigortadan 4 tanesi <laughs> patlak çıktı. 2-3 tane işte sigorta sağlam kalmış. Onları taktık. Allah'tan onlar sağlam çıktı da bir sorun yaşamadık. Evet, yaşadığımız zorluk oldu mu? Olmadı. Nedenine gelince her 60-70 kilometrede bir ben, bu arada çok güzel yerler değil mi? Harika ya. Eşsiz doğa, eşsiz güzellikler. Sorun yaşamadık çünkü neden? Her 60-70 kilometrede bir ben şey yaptım. Dinlendim. 20-25 dakika kadar. Motor çünkü hava soğutmalı olduğundan dolayı bu tür dinlenmeleri yapmak gereğini düşündüm. Yapmam gerektiğini düşündüm daha doğrusu. Tabii bunu servisten de bana aynı şekilde bildirmişlerdi. Abi dediler, madem böyle bir uzun yola çıkacaksın mutlaka ve mutlaka, onlar bana 100 kilometre demişlerdi ama ben 60-70 kilometrede bir şey yaptım, motosikletimizi dinlendirdim. Bu şekilde bir yol izledim. Bir tek sigorta attı. Daha sonra dönüş yolunda yaklaşık 450 kilometredeyken tekrardan yol üzerinde bir motosikletçiye uğradım. Ne yaptım arkadaşlar? Tekrardan gevşeyen civatalar vardı. Onları sıktırdım. Daha sonra zincir ayarını yaptırdım. Yağ değiştirmedim çünkü neden? 1000 kilometrede bir değişmemi söylemişlerdi. O şeye gelmediğim için yağını değiştirmedim.
Ortalama hızım 70 kilometre civarlarında seyretti. 70 kilometre hız yaptım. Ortalamaya vurduğumuz zaman. Rampa çok tırmandım. Çok tırmandım rampa. Benzin tüketimine gelince 100 kilometrede 2,5 litre benzin tüketimi sağladık arkadaşlar. Biraz fazla gibi geldi bana. Sanki 1.8 veya 2 olması gerekirken ben 2,5 litreye tekabül etti. Onu da nasıl ölçtüm? Depoyu fullledim. 100 kilometre sonra gittikten sonra bir daha fullledim. Daha sonra bir 100 kilometre gittim, bir daha fullledim ki hani tam bir bana bir fiyat çıksın diye. 2.5 litre 100 kilometrede tüketim sağladı. Daha sonra anlatacağım neler var? Anlatacağım daha neler var? Gece kullanmak, evet, bir kere gece kullandım. Kullandığıma da pişman oldum. Gerçi gittiğim yollarda fazla araç trafiği yoktu ama yine de led ışık olmasına rağmen, far olmasına rağmen gece görüşünde sıkıntılar yaşadım. Araçlar tarafından sıkıştırıldım. Bu tür zorluklar yaşadım maalesef. Ondan dolayı gece sürüşlerinde ve otoyol sürüşlerinde, yani otobana çıkacaksanız eğer gerçekten zorlanırsınız 100 cc ile. Çünkü neden? Araç sollaması yaparken olmuyor yani, bir kamyonu bir tırı sollarken olmuyor maalesef. Ondan dolayı da sıkıntıya girmeyin derim. Ama benim gibi yazlık bölgelerdeyseniz, işte ne bileyim böyle fazla araç trafiği yoksa gittiğiniz yollarda düzgün bir şekilde yapabilirsiniz diyorum. Onun için bir sorun yok. Daha sonra abi güzelliklere bakar mısınız ya? <laughs> Masmavi deniz ve yemyeşil bir doğa, harika. Daha sonra anlatacağım ne var? Anlatacağım da pek bir şey kalmadı gibi herhalde. Memnunum motosikletimden. Sorun yok. Güzel güzel gezdiriyor beni. Ha bu arada şey sesi, bu motordan gelen sesler, bu piyano sesi mi deniyor buna? O ses biraz değişti. Tabii şıkır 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 yokuşlarda özellikle ötüyor. Ondan dolayı da onları bir sibop ayarlarını yaptırmak lazım. Siboplar ötüyor. Bu kronik sorunları arasında. Tabii onu da ayarını sık sık yaptırmamız gerekiyor herhalde her 500-600 kilometrede bir. Çünkü ötme olayı oluyor siboplarda. Ha, bu şeyleri fazla kullandığım için, nedir adı, sağa sola dönerken sinyalleri fazla kullandığım için ben biraz titizim bu konuda. Onun için şeyler de çok kötü oldu ya. Bu sinyal değiştirirken Maalesef zorluk çekiyorum. Onun şeyinin yağlanması mı gerekiyor artık sinyal kulbunun, yoksa farklı değiştirilmek mi gerekiyor pek anlamadım ama yani o da bir zorluk çıkardı. Kısaca 100cc motorla dikkatli bir şekilde dinlenerek yapacağınız her türlü sürüş motorunuzu yormaz. Motorunuzu da sizi yolda bırakmaz. Haberiniz olsun. İşte bir de <laughs> oturuş şekli çok önemli. Eğer oturduğunuz sele sizi rahatsız ediyorsa ki Mondial Superboy'da biraz rahatsızlık veriyor belli bir süreden sonra. Altınıza ufak yastıklar var ya, onlardan koymanızı <laughs> tavsiye ederim veya bir sünger veya da selenin süngerini değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.